Arkadaşlar merhaba. Bugün Balıkesir Gönen Beyoluk Mahallesi'ndeyiz. Ee, Balıkesir'in sayılı ekolojik yaşam merkezlerinden bir tanesi kurgulanmış burada. Gerçekten çok güzel bir ekolojik yaşam çiftliği kurmuşlar arkadaşlar burada. Ee, içeride yaşamsal olarak ihtiyaç duyabileceğimiz her şey mevcut. Ciddi anlamda yatırım yapılmış gerçekten. Çok güzel bir yaşam kurgulanmış. Nedir o yaşam? İşte elektriği kendileri üretiyorlar. Suyu pompaj sistemiyle bulmuşlar. Artezyen kazmışlar. Ee, otomatik sulama sistemi mevcut. Dediğimiz gibi elektriği kendileri üretiyorlar. Sıcak suyuna kadar her şey mevcut. Telefon hattı çekiyor burada. E, internette telefon mevcut. Aslında burada normalde telefon ve internet çalışmıyor. Ama adamlar öyle bir sistem kurmuşlar ki telefonda çalışıyor, internette çalışıyor. Yani burada e, buraya alan arkadaşımız burada buradan ayrılmadan yaşantısını sürdürebilir. Çünkü sebze üretimi de mevcut. Meyve bahçesi gibi de kurgulanmış. E, çok detaylar var. Detaylara giriyorum arkadaşlar. Arazimize gelen yol burası. Hemen aşağıda ana yol mevcut. Asfalt yol mevcut. kırk metre aşağıda asfalt yol mevcut. Şuradan biraz gözüküyor. Arazimize gelen yol da bu. Arazimizin kendi yolu. Bu şekilde de devam ediyor yol. Şimdi biz bu şekilde arazimize giriş yapıyoruz. Buradan itibaren arazimiz başlıyor. Sebze bahçeleri. Bakın çöpüne kadar düşünmüşler. Sebze bahçeleri. Kışlık, yazlık, turp var, marul var, lahana var. Şurada küçük bir seramız mevcut.
Bu iki yüz yirmi tane limoni selvi ekilmiş arazinin etrafına. Görüyorsunuz burada hala karpuz, kavun, kabak gibi sebzeler mevcut. Üretim yapılabilen bir yer. Çünkü sulama sistemi mevcut. Evet, şu an içeride çalışmalar da devam ediyor. sekiz yüz metrekare bir sebze bahçesi var. Burada insanlar istediklerini yetiştirebilirler. Pazara, markete bağımlı kalmadan burada yaşamsal faaliyetler sürdürülebilir. Şurada bir, bir buçuk tonluk depomuz var. Sebzelerin sulanması için. Şu an bakım yapılıyor ağaçlara. Bu karavan satış dışında. Romok da satış dışında. Bunlar satılık değil. Araziyle beraber değil ama diğer gördüğünüz her şey araziyle birlikte satılık. Bakın burada pompaj sistemi mevcut. Buradan suyunuzu basabiliyorsunuz. Buradan depoya ve yukarıda bir depo daha var. üç buçuk tonluk. O evin arka tarafındaki depoya kadar gidiyor. Arazinin etrafı tamamen tellerle çevrili. Evet, burasını da çimlendirmişler. Çok güzel bir görüntü olmuş. Görüyorsunuz her tarafta meyve ağaçları mevcut. seksen tane meyve fidanı mevcut arazide. Benim saydığım kadarıyla her çeşit meyve ağacı mevcut. Ekstra meyveler de mevcut. Burası depo. Depo gibi kurgulanmış ama biraz işlem yaparak bakıcı evi gibi de kurgulanabilir. Zaten bakıcı evi gibi şu anda kullanılıyor. Biraz daha üzerinde çalışılabilir. Şu kapı çok önemli. Bu kapı e, araziyi bozmadan araziye ağır tonajlı malzemeler getirmek için traktörler buradan malzemeye getiriyorlar. Buradan da araziye indiriliyor. Evet, gördüğünüz gibi her taraf telle çevrilmiş. Evet. Şurada bir kamelya alanı var. Sosyalleşmek için. Sosyalleşme amaçlı kullanılacak bir yer. İçeride barbeküsü var. Mangalı var. Evet.
Aronya, Defne, Lunaria, Evet.
Evet, barbekü alanı mevcut.
Ee, yaban mersini, blueberry, gazanya, kasımpatı, kumkat, avokado, Avokado. Evet. Antep fıstığı, tüm Bakanı ne diyecekse
Arazinin bu bölümünde de tuvalet ve banyo mevcut. Burada ahşap doku bilerek kullanılmış. Doğaya uyumlu olması münasebetiyle ahşap dokuyu bozmamak için genellikle bütün yapılar ahşaptan kurgulanmış. Evin kendisi de dahil. Çok güzel yeşil bir arazi oluşturulmuş. Bakın buradan yine gördüğünüz gibi arazinin etrafı limoni servilerle çevrili. Bunlar birkaç sene içinde burada yolla bağlantıyı kesip duvar vazifesi görecekler. Evet, bu şekilde yukarıya doğru gidiyor. Evet, arazimiz dört bin yedi yüz metrekare. Ahşap ev, dubleks, iki katlı. Birazdan detaylarını çekeceğim. Şöyle gidiyor arazimiz, yukarıya doğru gidiyor. Bakın ladin ağaçları ekilmiş. İki tane. Bir tane de şurada mevcut. Mavi ladin. Evet, limoni serviler bu şekilde devam ediyor. Araziyle ilgili bakım çalışmaları devam etmekte. üç buçuk tonluk su deposu var. Sıcak su için güneş enerjisi var burada. Bakın, arazide sıcak su da mevcut. Normal kullanma suyu yukarıdan aşağıdan buraya basılıyor. Buradan da tekrar sisteme dahil ediliyor. İçeride jeneratör mevcut arkadaşlar. Ot biçme makinesi mevcut. on iki K V A jeneratör. Arazimiz şurada yukarıda bitiyor. Evet, bir kapı daha var. Araziye şuradan da girişimiz mevcut. Şöyle görüyorsunuz. Şu an yoldayım. Araziye buradan da giriş mevcut. Evet, arazimizin elektrik enerjisi üretimi güneş panelleriyle sağlanıyor. sekiz adet aküsü var. Her türlü ekipmanınız burada çalışacaktır. Çok kapalı günlerde dediğimiz gibi on iki K V A'lık e, sağlam bir jeneratör mevcut. Aksa, kaliteli. Evet arkadaşlar. Dediğimiz gibi evimiz iki katlı dubleks. iki artı bir kurgulanmış.
Şimdi evin içine de girip evin tanıtımını yapıyorum. Geniş bir verandası var. Evet, merdivenlerle ulaşıyoruz. Evin gayet geniş bir verandası mevcut. Buraya bir koltuk takımı koyulabilir. Bu tarafa da belki bir salıncak kurgulanabilir. Burada da manzara çok güzel. Evet, şimdi evimizin içine giriyoruz. Alt kat bu şekilde. Evet, burası salon. Arkadaşlar soba öyle sıradan bir soba değil. Bakın öyle bildiğiniz borulardan değil. Ucuz da yapılabilirdi ama şömine tadında harika bir soba almışlar. Sadece bu sobası yüz bin lira arkadaşlar. Faturasını gördüm gerçekten. Sadece soba yüz bin lira. Burada mutfak olarak düşünülen bir alan. Tabii ki e, montaj yapılmamış. Ama burası mutfak olarak düşünülüyor. Burada alt kat banyosu var. Son derece kaliteli ahşap, sarıçam kullanıldı arkadaşlar evin yapımında. Bizzat bulunduğum için e, bu konuda da rahatlıkla garanti verebilirim. Burada da şöyle bir oda mevcut. Kamera sistemi. altı ya da sekiz tane aküsü var. Güneş enerji sisteminin ekipmanları bunlar. Hepsi sisteme bağlı. Her tarafında evin müthiş manzara var. Şimdi üst kata çıkıyoruz. Harika bir manzara. Müthiş manzara var gerçekten. Burası banyo. Üst kat banyomuz burası. Burası ebeveyn odası olarak düşünülmüş. Görüyorsunuz her tarafta çok kalite ahşap kullanılmış. Evin içinde mis gibi sarıçam kokuyor. Burası da çocuk odası olarak düşünülmüş. Evet, kısaca özet geçmek gerekirse arazimiz Balıkesir Gönen Beyoluk Mahallesi'nde dört bin yedi yüz metrekare büyüklüğünde bir arazi. Etrafı tamamen tellerle çevrili. Ayrıca e, iki yüz on adet limonu selvi ağacıyla çevrilmiş vaziyette. Hiç masraftan kaçılmamış, ciddi emek harcanmış bir arazi gerçekten. Arazi sahibi sanki satmayacakmış gibi emek harcamaya devam ediyor.
Bakın çevre orman, ormanın içinde mü- mükemmel bir arazi burası. Saklı bir cennet oluşturulmuş. Burada bir cennet kurgulanmış gerçekten. Özet geçmek gerekirse arazimizin üç buçuk tonluk yukarıda, bir buçuk tonluk da sebzeler için su deposu mevcut. Arazimizin on iki K W jeneratörü mevcut. Sıcak su için güneş enerji sistemi mevcut. Elektrik enerjisi üretimi için güneş panelleri mevcut. altı adet aküsü var. Ee, yaklaşık sekiz yüz metrekare sebze bahçesi ayrılmış. Şurada gördüğünüz gibi çardak alanı ayrılmış sosyalleşmek için. Ee, malzeme için yan özel bir kapısı var. Ee, aşağıda gördüğünüz şu küçük yer bakıcı ev olarak kullanılabilecek gibi bir deposu var. Dışarıda şurada iki adet tuvalet ve banyosu mevcut. Sıcak su oraya kadar ulaşıyor. elli çeşit çiçek popülasyonu var. İşte bunun içinde hanımeli, begonvil, e, şu an aklıma gelmeyen bir sürü çiçekler var. Gül, karanfil, e, ne bileyim bir sürü çiçek var. Zaten seksen adet meyve ağacı olduğunu söylemiştik. Havadar, oksijeni bol. Buraya alacak arkadaşımız buradan dışarıya çıkmadan hayatını burada sürdürebilir. Ee, elektrik ihtiyacı da buradan karşılanıyor, su ihtiyacı da buradan karşılanıyor, gıda ihtiyacı da buradan karşılanabilir. Ee, ya da çok uzun aralıklarla buradan dışarıya çıkabilir arkadaşımız. Daha yapılacak iş var. Yani yapılırsa iş var. Ama şu anda burada bir yaşam sürdürülebilir. Alacak olan arkadaşımıza hayırlı olsun diyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Doğan Arazi Ajansı YouTube kanalımız ee, bu tip ekolojik yerleri çekmeye devam ediyor arkadaşlar. Görüşmek üzere.